Evet, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi sizlere bu görmüş olduğunuz modelin birleştirmesini göstereceğim. Şu motifi bir önceki videoda paylaştım. Nasıl yapıldığını ayrıntılarıyla orada bulabilirsiniz. Videonun altında açıklamalar bölümü oluyor arkadaşlar. Açıklamalar bölümünde birinci bölümün linkini de görebilirsiniz. Evet, şimdi ikinci motifi yaptım şu şekilde. Hemen kısaca birleştirmeyi göstereceğim. Aslında çok kolay. Şöyle son sırada yaptığımız pipiriklerden birleştiriyoruz burayı. Pipirikleri yaparken son sırayı örerken birleştireceğiz. Kare yapabilirsiniz demiştim. İlk videoda anlatmıştım. Bakın iki tane buradan, iki tane buradan, iki tane buradan şeklinde. Şu ortada şöyle bir açıklık oluyor ama orta motifi yok, yani açık olacak. Yani ayrıca bir motifi yok. Şimdi şurayı hemen göstereyim. İki tane köşeden birleştirelim. Dediğim gibi her ayrıntı birinci modelde var. Birinci videoda var daha doğrusu. Tığımı doladım. Burada ikinci zincire batıyorduk. Bir trabzan, iki zincir, tekrar bir tane trabzan, aynı şekilde örüyoruz. İki zincir, tekrar ikinci zincire geldim. Bir trabzan. Şimdi burada bir tane pipirik yapıyorduk. İki zincir çekiyoruz pipirik yapacağımız yerde birleştireceğimiz için. Motiflerin ters yüzlerini birbirine getirelim. Karşıdaki motifin pipiriğin içine giriyoruz. İkisini birlikte çektik. Tekrar iki tane zincir çektim. Dönüyorum şimdi 4 zincire tamamlamış oldum. Hem birleştirdim hem de 4 zincire tamamlamış oldum. Burada hemen buraya trabzan yapmıyoruz. Yine aynı pipiriği nasıl yaptıysak buradan tığımı geçirdim. Pipiriği tamamladım. Şimdi yine tığ dolayıp buraya bir tane trabzan yapalım. 2 zincir birleştirme tamam burada. Aynen örmeye devam ediyorum. Bir sonraki zincire girdim. Bir trabzan, 2 zincir çektim. Tekrar bir trabzan. 1 2 3 4 zincir. Burada birleştirme yok. Geliyoruz şu dolgunun tam tepe noktasına bir sık iğne ile birleştirdik. Burayı birleştirmiş olduk. Şimdi devam ediyoruz. 1 2 3 4. Burada da tam ortadaki pipireyi yapana kadar aynı şekilde örüyorum. 1 2 zincir, tekrar Bir trabzan daha, 2 zincir, 1 2 diyoruz, ikinci zincire giriyoruz. Bir trabzan. Şimdi pipirik yapacağım yerde birleştirme yapıyorum. Tekrar 2 zincir. Arkadaki motifin dönmemesine dikkat edin. Ters yüzleri birbirine bakacak. Buraya girdim. Sık iğne yaparak birleştiriyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Tepeden batarak pipiriği yapıyorum. Evet, burayı da birleştirmiş olduk. Şimdi aynı yere tekrar battım. Bir tane daha trabzan. 2 zincir. Aynen örmeye devam ediyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben iki motifi birleştirdim. Diğer motifleri de aynı şekilde birleştiriyorsunuz. Şimdi 4 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. Dolgunun tepesine geliyoruz. Birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, bir kenarımız kaldı. Şöyle bakalım. Bu şekilde çok kolay, çok basit. Diğer üçüncü motifi de buradan. Dördüncü motifi birleştirirken buradan, buradan ve buradaki üçüncü motifin kenarlarından bu şekilde birleştiriyoruz son sırayı yaparken. Şimdi şurayı da tamamlayalım. Evet, zincire girdik. 2 zincir tekrar. 2 zincir. Yine burada ikinci zincire batıyorum. Şöyle 2 ilmek alalım tabii ki. Zincir uzamasın. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bir pipirik yaptık. Tekrar aynı yere girdim. Bir trabzan daha. 2 zincir. İkinci zincire tekrar bir trabzan ve tekrar 2 zincir, bir trabzan daha. Evet, 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Buradan başlamıştık zaten. Aynı noktaya batıyorum. Bu şekilde birleştirip sonra bir tane de zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi keselim bakalım.
Arkasını çeviriyorum. Buradaki trabzanların içinden yürütüyorum. Evet, bu kadar yeterli sanırım. Şu ortamızı da temizleyelim. Şu diğer motifin ortasını kesmemiştim. Onu da keselim. Evet arkadaşlar. Motifimiz bu kadar. Birleştirmesi bu kadar daha doğrusu. Çok hoş, güzel duruyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz tabii ki. Şimdi bakın şu motifle şu motif arasında fark var. Yani şu kameradan da yansıyor mu size bilmiyorum. Şu biraz daha küçük duruyor. Bu biraz daha büyük duruyor. Küçük duran motifi bir önceki videoda, birinci videoda sizlerle birlikte ördüm. Şunu videosuz ördüm. Kamera çekimi yapmadan ördüm. Sadece kenarları beraber birleştirdik. Şimdi kamera altında tamamını yaptığım motif bu. Sanıyorum kamera altında biraz daha sıkı yapıyorum ben bu işi. Bunu görüyorum bazen bazı motiflerde. Mutlaka sizin elinizde de değişiklik gösterecektir. Hani biri niye küçük, biri niye büyük derseniz diye anlatıyorum bunu. Şunu biraz daha rahat örüyorum herhalde. Daha bol yapıyorum sanırım. Bu biraz daha büyük duruyor. Bakın ortada bile fark ediyor sanki. Evet. Onun için diyorum her videoda da anlatıyorum aslında, elden ele, tığdan tığa, ipten ipe mutlaka değişkenlik gösteriyor örgüler. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Birleştirmesi de oldukça kolay, basit bir model. Çok güzel runnerlar yapılabilir. Farklı şeyler de yapılabilir tabii ki. Daha güzel videolarda, modellerde diyeyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.